Herkese selam. Bugünkü konumuz aslında her gün verdiğimiz kararları gizliden gizliye şekillendiren bir dünya. Online yorumların o pek de görünmeyen ekonomisi. Gelin bu perdenin arkasına birlikte bakalım. Haydi şöyle bir senaryo düşünelim, hepimizin başına gelmiştir. Yeni bir kafe arıyorsunuz, bir tanesinin beş yorumu var, diğerinin tam beş yüz. Hiç düşünmeden hangisine güvenirsiniz? Büyük ihtimalle o beş yüz yorumu olana, değil mi? İşte bu basit seçimle başlıyor her şey. İşte bu dijital kulaktan kulağa muhabbeti var ya, günümüzün en güçlü pazarlama aracı haline geldi. Nerede yemek yiyeceğiz, hangi otelde kalacağız, hatta kimi işe alacağız, her şeye bu yorumlara bakarak karar veriyoruz. Peki, ya bu yorumların hepsi göründüğü kadar masum değilse? O zaman ilk olarak bu online yorumlar dünyasına bir giriş yapalım. Yani bu dijital itibar dediğimiz şeyin gücü ne kadar büyük onu bir anlayalım. Tabii işin şöyle bir boyutu var, organik yani gerçek müşteri yorumlarıyla bir itibar inşa etmek aylar hatta yıllar alabiliyor. E rekabette malum bu kadar yoğun bir ortamda bazı işletmeler için bu yavaş süreç adeta geride kalmak demek. İşte tam da bu noktada birileri bir kestirme yol aramaya başlıyor. Ve işte o kestirme yol, hizmet. Gelin şimdi bu satın alınmış yorum piyasasının içine girelim ve bunun nasıl başlı başına bir endüstri hale geldiğine bir bakalım. Şimdi bu işin ne kadar açık seçik yapıldığına gerçekten şaşıracaksınız. Yani bu böyle gizli saklı, yasa dışı bir şey gibi değil. Gayet Google Harita yorumu satın al diye arattığınızda karşınıza çıkan, reklamı yapılan, herkese açık bir hizmet. İşe küçükten başlayabiliyorsunuz. Mesela on yorumluk bir başlangıç paketi var. Hani bir deneyeyim, nasıl bir şeymiş göreyim diyenler için. Satın alınmış itibar dünyasına böyle minik bir adımla girebiliyorsunuz. Ama işin bir de öbür ucu var ki rakamlar gerçekten akıl almaz. Tam on bin yorumluk paketlerden bahsediyoruz. Maliyeti de bir milyon liranın üzerinde. Düşünsenize, bu sadece bir işletmenin dijital kimliğini sıfırdan yaratmak demek değil, aynı zamanda bu yapay popülerliğe ne kadar devasa bir talep olduğunu da gösteriyor. Peki bu sistem nasıl oluyor da işe yarıyor? Asıl ilginç olan kısım burası. Satıcıların bu hizmeti pazarlarken kullandıkları argümanlar gerçekten zekice. Çünkü anlıyorsunuz ki aslında sattıkları şey yorum değil, bildiğiniz güven psikolojisi. İlk argümanları tamamen teknik. Diyorlar ki ne kadar çok olumlu yorumun varsa Google haritalarda o kadar üste çıkarsın. Yani yerel S E O denen şey bu. Daha fazla görünürlük, daha fazla müşteri demek. Gayet basit bir denklem. İkinci ve bence asıl güçlü olan argümanları ise tamamen insan psikolojisiyle ilgili. Hani hepimizde vardır ya, bir yer kalabalıksa kesin iyidir diye düşünürüz. İşte buna sosyal kanıt deniyor. Kalabalığı takip etme içgüdümüzden bahsediyorlar.
İşte bakın, bu alıntı satış stratejilerini mükemmel bir şekilde özetliyor. İnsanlar evrimsel olarak denenmiş ve onaylanmış şeylere yönelir diyorlar. Yani size sattıkları şey kuru kuruya bir yorum değil. O burası daha önce başkaları tarafından test edildi, onaylandı, gönül rahatlığıyla gelebilirsin hissini, o güveni satıyorlar. E peki, madem güveni satın alıyoruz, karşılığında tam olarak ne geliyor? Ve daha da önemlisi, bu sahte yorumların mükemmel ve gerçekçi görünmesi için sistem nasıl işliyor? Size sundukları paketin özelliklerine bir bakın. Her şey düşünülmüş. Yorumları yapanlar yüzde yüz Türk kullanıcılar. İşletmenizle ilgili şeyler yazıyorlar. Şifrenizi falan istemiyorlar. Ödeme güvenli, bir de yedi yirmi dört destekleri var. Yani size diyorlar ki, hiç merak etme, bu iş o kadar profesyonel ki kimse anlamayacak. Bu resmen bir güvence paketi. Ama olay sadece yıldız vermek veya insanları ikna etmek değil. Hatta belki de asıl mesele bu bile değil. Asıl hedef, arama motorlarının o akıllı algoritmaları. İşte strateji tam da burada daha derin ve karmaşık bir hal alıyor. Ve bu yeni oyunun adı Üretken Motor Optimizasyonu, kısaca G E O. Argümanları da çok net. Artık Google sadece yıldızlara bakmıyor, yorumların içini okuyor, anlamını çözüyor diyorlar. Yani amaçları bir işletmenin neden iyi olduğunu anlayabilen yapay zekayı doğru anahtar kelimelerle besleyerek onu da kandırmak. Bütün bunlar bizi ister istemez yorumların geleceğine ve dijital dünyadaki özgünlük kavramını yeniden düşünmeye itiyor. Bu endüstri bizi nereye götürüyor bir bakalım. İddiaları, vizyonları gerçekten de geleceğe dönük. Diyorlar ki, gelecekte yapay zeka asistanları bize önerilerde bulunacak. Yani siz Siri'ye bana çocuk dostu bir kafe öner dediğinizde, o gidip yorumların içindeki metinleri tarayacak. İşte amaç, bugünden o yorumları bu tür anahtar kelimelerle doldurarak geleceğin yapay zekasını da hazırlamak. İşte bu yüzden yaptıkları işe uzun vadeli bir dijital varlık sigortası diyorlar. Anlık bir yükseliş değil, yapay zekanın her şeye karar vereceği bir gelecekte işletmenizin dijital dünyada var olmaya devam etmesini garantileyen bir yatırım olarak pazarlıyorlar bunu. Peki, tüm bunlardan çıkarmamız gereken sonuç ne? Şu, online'da gördüğümüz gerçekliği şekillendirmek için çalışan, organize, ticari bir endüstri var. Bu da demek oluyor ki artık internette gördüğümüz her yıldıza, okuduğumuz her güzel yoruma belki de biraz daha dikkatli, biraz daha şüpheci yaklaşmamız gerekiyor. Ve bu da bizi son oldukça da kafa karıştırıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize, sahte yani satın alınmış bir yorum sayesinde gerçekten harika bir işletme keşfettiniz. Peki bu durumda özgünlük ya da gerçeklik dediğimiz şeyin bir anlamı kalıyor mu? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.